Batı Karadeniz'in en eski yerli, Batı Karadeniz'in en eski yerleşim yeri olarak bilinen Konuralp, o günlerdeki adıyla Prusias Antik Kenti, tarih dolu bir mekana daha ev sahipliği yapacak. Antik tiyatroda devam eden kazılar ve bölgeden çıkarılan tarihi kalıntıların sergilenmesi amacıyla bir çalışma yapan Düzce Belediyesi ve Müze Müdürlüğü Konuralp'te bulunan ve Kızılay arazisi olarak bilinen alanda tarihi kalıntıların sergilenmesi için bir arkeopark yapılması kararını aldı. iki bin on üç yılından bu yana Kültür ve Turizm Bakanlığı izniyle Konuralp Müzesi Başkanlığı'nda, Düzce Üniversitesi'nin Bilimsel Koordinatörlüğünde, Düzce Belediyesi ve Türk Tarih Kurumu'nun büyük desteğiyle devam eden kazılarda ortaya çıkan mimari eserlerle Konuralp'in farklı noktalarından çıkarılan mimari parçalar bir araya getirilerek sergilenecek. Kızılay arazisi olarak bilinen ve erken dönemlere ait duvar kalıntılarını da barındıran alanda yapılacak çalışmayla vatandaşlar Konuralp'in her noktasında bölgenin tarihi zenginliklerini görme fırsatı bulacak. Düzce Belediyesi tarafından yürütülecek Arkeopark çalışması bölgeden çıkarılan tarihi eserlerin bir araya toplandığı açık hava müzesi mantığında yerel halkın ve kente gelen turistlerin beğenisine sunulacak.